Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü konu ne olacak biliyor musunuz? Hayattaki yorgunluğumuz, en büyük yorgunluğumuzdan bahsetmek istiyorum. Nedir? Açık ve net söylüyorum. Gereksiz yere aldığımız sorumluluklar. Peki hiç düşündünüz mü? Aldığım sorumluluklar gerçekten tamamı benimle ilgili mi? Gerçekten almam gereken sorumluluklar mı? Yoksa yerli yersiz, gerekli gereksiz başkalarının sorumluluklarını da kendi üzerime alıyor muyum? Yoksa yok ya, bunların hiçbiri öyle değil. Ben hayattaki sorumluluklarımın farkındayım. Sorumluluk bilinci gelişmiş biriyim. Bu yüzden de gerçekten kendi sorumluluklarımı layığıyla üzerime alıp bunları olabildiğince yerine getirmeye çalışıyorum diyor musun? Diyor musunuz? Bunu sorguluyorum. Açık ve net olmak gerekirse sevgili arkadaşlar, hepimizin, ki benim de oldu, ara sıra halen olmaya devam ediyor. Bazen kendimizin dışında, kendimizin olmayan sorumlulukları sorumluluk olarak kendi üzerimize almaya çok meyilliyiz. Kurtarıcı rolüne giriyoruz birdenbire. Onun hayatını kolaylaştırayım, onun işlerini yapayım, onun hayatını güzelleştireyim. Tamam, burada hemfikiriz. Ben de zaten bunu destekliyorum. Birilerine destek olabiliyor olmak, gerçekten yardımcı olabiliyor olmak çok kıymetli. Fakat şunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Verdiğim destek, güya yaptığım iyilik artık benden birçok şeyi alıp götürüyorsa, ben kendi sorumluluklarımı yerine getiremiyorsam, benim enerjimi, zamanımı tüketiyorsa, en çok da ruhumu yoruyorsa, gerçekten yaptığım şeyin hayrı da oluyor mu? Yani iyiliği de oluyor mu, güzelliği de oluyor mu? Bu da tartışılır bir durum sevgili dostlar. O yüzden sizlerden ricam şu, şunun farkına varmanız. Gerçekten hayatta kendi sorumluluklarımızın dışında başka sorumluluklar aldığımızın farkında mıyız? Şimdi şöyle bir sizi düşünmeye davet ediyorum. Bir durun, düşünün. Deyin ki ya ben kendi hayatımın dışında başka sorumluluklar alıyor muyum? Bu eşinizin, kendi eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, erkek ya da kız arkadaşınız olabilir, annenizin babanızın sorumlulukları olabilir, evladınızın sorumlulukları olabilir. Yani bir annenin sorumluluğundan ya da bir babanın sorumluluğundan kastetmiyorum. Mesela direkt aklıma şu geldi, hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyelim ki çocuklara öğretmenler ödev veriyor. O bir çocuğun sorumluluğu. Ona destek oluyor olmak, çocuk zorlandığında, bakın destek kelimesi çok önemli. Anne ya da babanın, yani ebeveynin sorumluluğu. Ama bazı ebeveynler ne yapıyor biliyor musunuz? Direkt çocuğu şöyle bir kenara alıyor. Geç bakayım sen şöyle bir kenara. Ben şimdi bunları yapacağım, sonra da sana anlatacağım diyor. O an kafa patlatıyor anne ya da baba. En güzel şekilde yapalım, en doğru şekilde yapalım. Öğretmeni bir resim ödevi veriyor. Anne diyor ki en güzel seninki olmalı kızım. En güzel seninki olmalı oğlum. Ya da projeyi en iyisini biz yapacağız diyor. Ama o biz Aslında bir ekip işiyken çocuğu ekarte edip anne canla başla yapıyor ya da baba canla başla yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Çocuğun var olan sorumluluğunu, ödevlerine karşı olan sorumluluğunu ebeveyn aldığı için çocuğun sorumluluk bilinci gelişemiyor, tökezliyor. Yani bu somut örnek çok daha net bir şekilde olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi ben bu konuyu neden anlatıyorum? Nereye getirmek istiyorum? Eğer hayatınızda çok fazla yorulduğunuzu, tükendiğinizi, artık ben tükendim, ruhum yoruldu, bir gün çok mutluyum, bir gün çok enerjiyim, bir gün birdenbire böyle modum düşüyor, enerjim düşüyor, kendimi yorgun hissediyorum, ruhsal anlamda böyle bir sıkıntılı hissediyorum, adını da tam koyamadım aslında diyorsanız muhtemelen, muhtemelen altını çize çize söylüyorum, hayatınızda almanız gerekenden çok daha fazla sorumluluk alıyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Şimdi hatta burada yanımda bir şişe su var. Size açık ve net de bunu göstereceğim. Şimdi hepimizin hayatta bir kapasitesi var. Diyelim ki benim kapasitem bu kadar, tam da bu şişe kadar. Şimdi ben şişemi alması gerekenden suyu daha fazla alırsam ne olur? Açık ve net deneyelim. Şu an ama kameradan muhtemelen gözükmeyecek. Muhtemelen ben buraya kadar suyu doldurduğumda bu su taşacak. Yani bu şişe taşacak. Diyecek ki Tuğba'cığım, yani bu şişe bana şunu demiş olacak. Tuğba'cığım benim kapasitem bu kadar ve sen benim kapasitemden fazla olanı verdin. Ben de artık alamıyorum, taşıyorum. Belki de sevgili arkadaşlar gerekli olanı aslında ben şişeme alamayacağım. Ama bizler ne yapıyoruz? Hepimiz gün içerisinde kendi kapasitemizi kendimiz dışında gereksiz şeylerle dolduruyoruz. Bu sefer de ekstra kronik bir mutsuzluk, bir huzursuzluk, bir can sıkkınlığı, bir bıkkınlık, bir bitkinlik geliyor. Yani bir depresif ruh haline bürünüyoruz. İşte bu depresif ruh haline bürünüyor olmamızın sebebi bu. Aşırı fedakarcılık yapıyoruz. Yani dur sen bir sorumlulukların neler, önce onu fark et, önce onu anla. Dur bakalım sen kendine gerçekten iyi gelebiliyor musun ki karşı tarafın hayatını kolaylaştırmaya çalışıyorsun? Şimdi bu konu çok uzun. Aklıma bir sürü şey geliyor anlatırken de ama en önemli noktaları anlatacağım ki gerçekten bize fayda sağlasın. Sevgili arkadaşlar, hayatta sorumluluklarımızdan çok daha fazla sorumluluk aldığında önce kendimize zarar veriyoruz. Sonra bir yerden sonra karşı tarafın sürekli sorumluluğunu aldıkça bir gün eksik yaptığınızda ya da bir gün yapamayacağım dediğinizde otomatik olarak sizden kötüsü, sizden bencili, sizden fenası olmuyor. Bu bir gerçek. İşte zaten öncekileri de yaptın ama hiçbir işe benzemedi, hiçbir işe yaramadı. Zaten işte sen bu kadarsın, işte bir şeyi yap dedim, yapmadın gibi nidalarla insanlar bize yaklaşıyor. İşte o zaman şöyle arkanıza yaslanıyorsunuz, oturup düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunca yaptığım şeyleri Yani ben bunları yaparken o nasıl görmedi? Ben bunların hepsini aslında içimden gelerek, isteyerek, gönülden yaptım. O neden şimdi bana böyle söylüyor? O neden şimdi bu şekilde beni itham ediyor diye sorguluyoruz. Karşı tarafa sinirleniyoruz. Karşı tarafa içten içe öfkeleniyoruz, kinleniyoruz. Karşı tarafa gard alıyoruz. Sonra da diyoruz ki o bana zarar verdiği için ben onunla bağımı kestim. Bitti artık. Kimse bana zarar veremez. Şimdi burada ince bir noktaya açıklık getirmek istiyorum. Şimdi burada şayet bir suçlu arıyorsak, ki suçlu suçsuzu aramak da gün sonunda bize iyi gelmeyen bir şey. Bir bakıyorsunuz gün sonunda siz haksızsınız ama mutlu değilsiniz. Haksızsınız ama karşı tarafın, yani haksızsınız diyorum, haklısınız ama karşı taraf kendinin haksız olduğunu kabul etmiyor. Bu sefer ne oluyor? Haklı olduğunuzu biliyorsunuz, kendinizden eminsiniz ama karşı taraf ısrar ettikçe ya da karşı taraf sizin haklı olduğunuzu dile getirse de haklıymışsınız gibi davranmayınca otomatik olarak yine öfkeleniyorsunuz. Yani bazen bir taraf kazanmış ya da kaybetmiş, bir taraf haklı olmuş ya da haksız olmuş. Ne yazık ki bu da hiçbir şekilde fayda sağlamıyor arkadaşlar. O yüzden karşı taraf sizinle ilişkisini bu raddeye getirmeden, siz karşı tarafla ilişkinizi bu raddeye getirmeden öncelikle kendinize dair belli başlı sorumluluk bilincinizi oluşturmanız gerekiyor. Yardım etmekle karşı tarafın hayatının kurtarıcısı olmak bambaşka şeyler. Bir başkasının hayatında kurtarıcı olursanız kendinizi kurban etmiş oluyorsunuz. Bakın rolleri karıştırmayalım. O sizin hayatınız değil, sizin hayatınız farklı. Şöyle düşünün, direkt bir örnek vereceğim. Diyelim ki sizin musluğunuzda sıkıntı var, evinizdeki muslukta. Siz gidip komşunun musluğunu mu tamir edersiniz? Ama biz ne yapıyoruz? Kendi musluğumuzda sıkıntı olunca karşı tarafın musluğunu tamir ettiğimizde bizimkinin de tamir olacağını düşünüyoruz. Ama ya benim musluğumda sıkıntı varsa önce ben kendi içimdeki noktaları tamir etmeliyim sevgili arkadaşlar. Biz hep dışarıda arıyoruz sıkıntıyı. Hep dışarıda olduğunu zannediyoruz. Şu an yaşadığın en büyük sıkıntı neyse, bak ince bir ayrıntı, sen haksızsın ya da sen haklısın demiyorum. Muhtemelen şu anki yaşadığın sıkıntı ya da büyük sorun senin seçimlerin, senin tercihlerin, senin yaptığın davranışlarının sonucu, yani bedeli. Sen yanlış da yapmış olabilirsin, kendi adına yanlış seçimlerde de bulunmuş olabilirsin. Sen farkında olmadan doğru da davranmamış olabilirsin. Ya Tuba Hanım, ben bile bile neden böyle bir şey yapayım, bilmeden oldu. Bunu da diyebilirsin, olabilir. Hepimiz zaten her şeyi açık ve net doğru yapacağız demiyoruz. Kaldı ki her seferinde söylüyorum. Şimdi tekrar seninle de paylaşmak istiyorum. Tek bir doğru yok ve Tek bir yanlış da yok. Yani yanlış yapıyorsan da bu da olabilir. Bu da sıkıntı değil. Önemli olan ne peki? Yaptığımız şey bize rahatsızlık veriyorsa oradan gerçekten önemli bir ders çıkarıp onu yapmamak adına daha temkinli, daha sağlıklı bir şekilde adım atabiliyor olmak. Yani biz şunu söylüyoruz işte, hayatta yaptığımız her şey bir noktada tecrübe. Tecrübeye saygımız sonsuz fakat sevgili arkadaşlar, biz tecrübemizden bir çıkarımda bulunup sonrasında ondan ders almıyorsak hayatım boyunca istediğim kadar milyonlarca tecrübem olsun ama benim döngümü, benim kendime ait olan kararlarımda bir değişiklik yaratmıyorsa tecrübe çöp. Tecrübe sana fayda sağlıyorsa tecrübe oluyor. Tecrübe sana fayda sağlamıyorsa zaten tecrübe olmuyor. Bu senin yanlış döngün oluyor. Sürekli o döngüde dönüp duruyorsun. Şey gibi düşün. Bu böyle fareleri böyle şeye bir döngüye sokuyorlar ya, fareler tık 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 yürüyor. Zannediyor ki bir gün buradan çıkacak. Ama ne zaman ki farklı bir noktaya gidecek, o zaman o yoldan çıkacak. Sizler de kendi döngünüzün dışına çıkmadığınız müddetçe, ben de buna dahil, hepimiz için kendi döngümüzün dışına çıkmadığımız müddetçe hiçbir zaman yaşadığımız olayları, durumları objektif bir şekilde değerlendiremeyeceğiz. O yüzden sizlerden ricam, hayatınızda var olan insanların, yani etkileşim kurduğunuz, bağınız olan insanlara bir bakın. Gerçekten onların hayatında kurtarıcı rolünde misiniz? Yoksa sadece destek olan bir eş, destek olan bir ebeveyn, destek olan bir arkadaş, destek olan bir dost noktasında mısınız? Kardeş de olabilir. Artık o sıfatı siz doldurun. Destek olmakla köstek olmak çok ayrı bir şey ama önce kösteği biz kendimize vuruyoruz. Sonra karşı tarafla da ilişkimizde sıkıntılar oluyor. Karşı taraf aman sen de zaten geçmişte de şunu yapmıştın, şimdi de bunu yapmıyorsun dediğinde ona kızmayın. Ben ne yaptım da onu bu noktaya getirdim. Ben ne yaptım da ona bunu söyletebilecek bir davranış sergiledim. Çünkü sen onu bu noktaya getirdin. Senin davranışların onu bu noktaya getirdi. Şunu da diyebilirsin. İyilik yapmayalım mı o zaman? Bunu demiyorum. Tabii ki iyilik yapın. Fakat dengeli yapın. Başkalarının sınırlarını ihlal etmeden, başkalarının kendi hayatındaki sorumluluklarını devralmadan yapın. Ben birinin o ödev örneği aklınıza gelsin. Çocuğumun ödevi o. Benim ödevim değil. Çocuğum o ödevden bir şeyler öğrenecek. Ben zaten öğrenmişim. Ben çocuğuma destek olmak, yardımcı olmakla yükümlüyüm. Ben çocuğumu orada onu ekarte edip canla başla sanki o ödev benimmiş, en iyisini çıkarmalıymışım gibi davranmakla yükümlü değilim sevgili dostlar. Aldığınız sorumluluklar sonrasında ne yazık ki zorunluluklara dönüştüğü için işte orada psikolojik olarak böyle gerim gerim geriliyoruz. Ne gerek var? Bunların hiçbirine gerek yok.
Farkında olmadan bu girdapta olabiliyoruz. Senden ricam, önce bir sakinleş. Bu videoyu izlerken de şimdi sonlarına geldik ama ikinci kez belki izlersen güzelce bir kahveni yap ya da çayını yap. Şöyle sakince tekrar bir dinle. Ben anlattığım zaman da aklına gelen başkalarının sorumluluklarını devraldığın o böyle minik minik anılar gözünün önüne gelecek. Böyle şerit şerit hani böyle minik bir canlanacak. Aa de hani bir aydınlanma yaşayacaksın anlık. Onları yaz kağıda. Sonra de ki demek ki ben farkında olmadan otomatik olarak bunları yapıyorum. Evet, bunları yaparken bunun bilincinde değilim. Fakat şu anda bunları sorgularken bunun bilincindeyim. Bilincinde olmak ne demek? Eyleme geçirmek demek. Çünkü bir şeyi fark ettiğiniz an eyleme geçmeniz gerekiyor. Diyelim ki işte elinizi ateşe koyuyorsunuz. 3 saniye sonra insan hissediyor. 3. saniyede hissettiğinizde elinize çekiyorsunuz. Elim yandı diyorsunuz. Değil mi? Hissettiğiniz an eyleme geçiyorsunuz. Ya örnek veriyorum, orada elinizi parmağınızı yakmaya devam edersiniz ya da oradan çekersiniz. İki tane tercih var. Bu iki tercih de size ait. Ama o iki tercihin bedelini, yani o duygusunu, sonucunu yine sen yaşayacaksın. Tercihlerimizden biz sorumluyuz. Tercih ettiğimiz hayatları başkalarının üzerine atarsak, sorumlulukları başkalarının üzerine atarsak gelişimimizi engelleriz. Gelişimimizi gerçek anlamda aşağı çekeriz. Hiçbir zaman yetişkin birey olmanın olgunluğuna erişemeyiz. Yetişkin birey oldum diye bir şey yok. Yetişkin birey olmaya çalışıyoruz hepimiz. Bunun için amaçlar koyuyoruz kendime, hedefler koyuyoruz kendimize, kendime dedim, kendimize. Bir noktada sevgili arkadaşlar lütfen kendinize hedef koymaktan şaşmayın ve size şunu da son olarak söylemek istiyorum. Şimdi bizler ister istemez hepimiz için geçerli bu. İşte videolar izliyoruz, kitaplar okuyoruz, eğitimlere katılıyoruz, arkadaşlarımızla konuşuyoruz, birbirimize bilgi aktarımında oluyoruz, yani etkileşimde oluyoruz ve yapamıyorum, edemiyorum, olmuyor, niye olmuyor diye kendimize kızıyoruz. Bakın bu öyle kolay bir şey değil. Nasıl ki bir toprağa bir tohum, bir fidan ektiğinizde ertesi gün hemen hop meyve vermiyor. Nasıl ki bir bebek ertesi gün hemen büyümüyorsa, nasıl ki yani bir şey yaptığınızda hemen size geri dönmüyorsa. Geçenlerde sosyal medyada da bahsetmiştim. Şimdi bambu ağacı aldım ben yeni evime. Bambular 5. yılın sonunda filiz veriyormuş. Yani muhteşem bir sürece bakar mısınız? Nasıl bir istikrar, nasıl bir sabır süreci. Gerçekten daha fazla sabredebilmeyi öğrenmek adına aynı istikrarla da sevgimi, enerjimi, o çiçeğin vitaminini, bakımını üstlenmek adına hani aynı istikrarla kendimi bu noktada daha geliştirebilmek adına evime bambu aldım. Daha 3 ay oldu. Aynı şekilde, aynı istikrarla her geçen gün ona bakmaya çalışıyorum. Allah nasip ederse de bakacağım. Ömür verirse de o 5. yılın sonunda onun filiz açtığı anı görmek istiyorum. Yani hiçbir şey hemen olmuyor. O yüzden arka planda bizlerle alakalı da kendimizle alakalı değişiklikler yaparken hop oldu bitti olmuyor. O yüzden biraz zaman, biraz sükunet ama arka tarafta aynı şekilde istikrar ve emek gerekli. O yüzden İstikrarınızı hayatınızdan, sükunetinizi kalbinizden ve sevginizi, şükrünüzü, teşekkürünüzü dilinizden eksik etmeyin diyorum. Ve hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Güle güle.